Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda şey e, Crazy Craft iki oynayacağız. Benim artık şey e, demek var ya, artık girişim o. Sadece video çekerken böyle oldu. Daha fazla oluyor. Aa, bir şey buldum. Yanımda Şükrü var. Şeyde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok konuşkan. Maden buldum. Oğlum bir sürü şey buldum ben. Kendime süs çöktü. Alo.
Alo.
Heh, ne oldu?
Biri aradı. Yeni video başladın mı?
Mesela videoya başladım. Ha? Arkadaşlar kendim bir sürü... Oğlum full set oldum lan resmen. Ya yine geldi bu bebek. Her yerde yapı var. Lütfen uyuyak sabah gidelim gözüm. Her yerde yaratık var.
Uyumak yok.
Ben burada öldüm zaten. Geri ışınlanırız. Gel gel. Bu senin tavuğu ben koyuyorum. Buraya yok oluyor.
Nerede ki benim tavuk?
Bilmiyorum, koyuyorum yok oluyor bir anda. Bak sesi bir yerden geliyor bir şeyin ama. İki tane koydum buraya. Hepsi de gitmiş lan. O tavuk lanetli bence. Aa, balkon varmış buranın. Bak. Arkandayım. Gitme gitme, arkandayım. Balkonu var. Oha, burada farklı oda var.
Oha!
Farklı bir ev var burada. Ben de niye uzaktan bir sesi var. Oha, çatıya da çıkabiliyorum buradan. Oğlum bura çok güzelmiş lan. Ben de bura niye bu kadar büyük gözüküyor diyorum.
Oha bunlar ne lan? E R T oku, Common Link.
Bura büyük. Kitapta çok önemli bir şey yazıyor ya.
Ne da bile çok önemli olduğunu.
Bilmiyorum. Sevmiyorum, sen oku. Çince yazıyor.
Abi ben anlarım o zaman, getir.
Şeyde, balkondaki girdiğimiz oda.
Ben de ejderha kafası var, onu ne yapacağız?
Onu koyabiliyoruz istersen. Süs gibi.
Oo. Onu.
Evin dışına koy. Bu kendi fırında yaktı sanırım. Lan bir tane daha var bunda. Oğlum çok korkunçtur lan. Ya bu evi ne ya? Mağara adamı evi gibi. Hep dışı şey ya. Neredesin?
Peltek değilim ama işte böyle oluyor neden şu an bak.
Oo. Hadi oha ne güzel şeyler yapabiliyormuşuz lan. Onu ne? Backpack falan yapabiliyormuşuz.
Ne fark ediyor ama modpack'e iki yüz mod var resmen.
Oha Ahmet. Ahmet.
Ne?
Oha. Ama mesela Wither Hairbone diye bir tane kemik var mı? Wither Hairbone.
Yok. Gel bu uyuyak. Sabah bakarız. Lütfen her yerde yaratık var. Sonra uyuyamayız bak.
E sakız çiğneme sesim sana geliyor mu?
Çiğnediğini bile bilmiyordum. Şimdi bak gel bir düzen yapalım. Eşya bulalım.
Aa, aa.
Her şeyimizi düzenleyelim. Gel.
Ama benim daha setim yok gülüm. Ne anlatıyorsun? Benim daha hiç setim yok. Ben böyle oynuyorum.
Ah.
Vurdum hepsini nam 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 nam.
Kazanda bir şey yapılıyor mu?
Nam.
Bak gel sana mermi atıyorum.
Bak bek mesela
Çöplerimi atıyorum sana mesela. Hayır o, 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 o çöp değil, o çöp değil.
bana niye atıyorsun? Oha. Copper Round diye bir şey var. Copper Round.
Onlarla da şey yapılıyor, copper yapılıyor. Şimdi ben ne diyecektim? Ee, biz gidelim. İlk sen sana tor yapalım. Al işte. Sana tor yapalım. Oyundan attı mı Donuz? Alo. Ah ah. Ne konuşmuyor. İki tane mi var? Alo. Neyse hemen geliyorum arkadaşlar. Aa dur lan. Hemen geliyorum.
Skibidi Toilet or Creep var kardeşlerim. Vallahi bu modlar bence bize en çok zaman veriyor ya. Kaç dakika olmuş da video? on dakika tamam. Şimdi Şükriyatör yapacağız. Karar verdik. Bana ne yapacağız?
Seni boş ver ya. Bana yap, ya, bana yapalım ilk önce bir.
Ben simbiyot olacağım reis. Venom olacağım. Bilmiyorum ne gelirse artık. Rastgele geliyor. Şimdi gel biz bir toparlanalım demiştim. Ben eşyaları falan düzenledim. Rastgele attım gerçi daha doğrusu. Bak bunlara ben... Aa evet, ip var mı ip? Çakma Wolverine olacağım ben. İp yok mu hiç ya? İpim var. Şey. İpe çevirilmiyor ki.
Ne yapacaksın oğlum iple?
İple işte Wolverine gibi bir şey yapacağım. İken.
Oğlum boş ver, gel madene gidelim. Ben madene gidiyorum.
Tamam, örümcek öldür, ben de geliyorum yanına.
Lan sivrisineğe bak, beni öldürüyor.
Sneak kim soğuş? Niye vurdun? Yemeğim
Ölme geldin.
Ben evden yemek alıp geliyorum. altmış dört stack domates var oğlum, iki tane, sen ne yaptın ya?
Ama biz ne bulacaktık şimdi?
Ee, Uro bulacağız, örümcek bulacağız. Bir de ne maden varsa güzel onları.
Meşale lazım.
Oğlum bütün mısırları aldım mı ya? Meşale mi lazım? Da alayım. Ana bir tuşa bastım lan. Allah. Oh!
Ne oldu?
Cehenneme gittim bir.
Cidden cehenneme mi gittim?
Evet de. Aa ben bir H'ye basıyorum, bana özel güç veriyor.
F'ye bastım, bana boost verdi. Aa, sanırım bunlardan oluyor. Aa, anladım. Ne yapacaktım ben şimdi? Ha, meşale alacak. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Yedi tane burada var. Oğlum niye böyle yaptım? Sen neredesin? Bizim evin orada bir tane maden vardı. Oraya gidelim.
Ya yok, orada hiçbir şey yok.
Ne bakıyorsun? Aa, aşağı katmana mı geldik? Yes. Bak bura güzel bir maden çıkar. Tuku tak tuku tak. Oo, bu ne lan? Garip bir maden buldum. Florit. Boş ver, gereksiz.
İçeride koy.
Öyle kalırsa da işte meşalemiz az. <laughs> Ya öyle bakma. İskelet kafası takıyor bir de. Dur bir dakika. Maden haritadan bakıyorum, yakında var. Arkamızda var bir tane. Heh, baktığım yönde var. Şurada. T P'len bana. Tamam. Baktığım yöne doğru kalacağız ha. Biraz ben yeri söylüyorum. Böyle devam. Vardık.
Aha. Oha.
Bu ne lan ileride? Boss var. O çok kötü ya. Hiçbir işe yaram. O ne lan, altında bir şey daha var.
Geliyor mu?
Gelmiyor.
Öldüreyim mi?
Git dene. Bu neymiş lan? Ya bir eşya alıyordum, beni öldürüyor. Tam vuramıyorum. Çok güzel öldürdüm. Kendimden de öldürdüm ha. Neyse bunları yapsın.
T P. Bakalım.
Bunlar ne? Buldun mu Ahmet?
Bunlar değil ya. Uru hardal rengine var. Hardala benziyor rengi. Altın gibi ama daha kötü.
Rengarenk bir şey var, o ne ya?
Bilmiyorum ki. Zaten sadece bir rengi var.
Oha, elmas gibi.
Anlarsın. Garip duruyor.
Gel lan, burada daha maden ilerliyor salak.
Bu da geldiğimiz yermiş.
Meşale koy.
Öncekini kırıp geliyorum. Fakiriz oğlum.
Ama meşale atar mısın lütfen, bak at meşale. Meşale at bana.
Bak ama gelirken kır, az meşalemiz var.
Ha.
Kırmıyor. Aa ya lav var orada. Bir şey yok, sadece şundan var ya. Küçük buldum. Bu ne lan? Aa bak bundan lazım. Bu süper kahraman için.
Elmas mı o? Bayağı da kolay bulunuyormuş ha Ahmet, öyle demiştin ya.
Gibi anlaşılır yani. Kolay anlaşılır. Ben bir dakika nerede
Burada bir şey var. Burada bak, burada değişik maden var. Bu ne?
kırayım? Çok sert bir şey, boş ver ya. Ben bir bakayım hangi katmana çıkıyormuş. Çok fena gidesim var.
Ah, ama sandık var.
Bakma. Ne o? O ne lan? Fare saldırıyor.
Ha.
Öldürdü bir de. Aa bak şey buldum.
Aha, oha!
Ne buldun?
Ya, gel gel.
Arı sesi geliyor oğlum. Aşağıda garip bir zombi var. Geronimo. Oğlum beni de öldürdün. Hayır ben uç atlamıştım. Sen beni nasıl öldürdün? İyi bu ne oğlum? Ay sıçtı.
Bok torbasıymış oğlum o.
Ok çıktı içinden valla. Kılçık da çıktı. Kurt çıktı. Neyse acıkırsak kurt yeriz.
Aa.
Gel iskelet var, dikkatli ol.
Orada iskelet kaskı takarsan seni daha az görüyorlar ha. Cüceler yardım edin. Ya cüceye vurdum yanlışlıkla. İki hepsi saldırıyor birine vurunca. Görüyor musun şerefsiz? Aa bak elmas elmas. O, bu nasıl maden oğlum?
Oha!
Her şey var lan burada. Şurada elmas var bak. Gel gel şurada elmas var. Suyu alabilir misin? Kovan veya şeyin var mı tahtan?
Yok.
Al.
Yok Ahmet.
Tahtan mı yok mu ya? Şu suyu alıp şey yapardık kovaya. Ben hızlıca eve gidip bir tane kova yapıp geliyorum, tamam mı? Kız mı yok lan? Kendi fırınımı pişiremiyorum. Var ki pişirilecek. Var. Kitap pişir. Ee, pişir. Kitapları niye pişiremiyoruz oğlum?
Ahmet yardım Ahmet.
Geliyorum dur.
Ha, demir kazma yap, demir kazma yap gelirken.
Oğlum ben bir tane kova yapabiliyorum. Ne yaptın sen, kasmayla mı saldırıyorsun? Odun alıp geliyorum, olur mu? Odun ne yaptın oğlum? Burada bir sürü odun vardı.
Ya Ahmet işte gelsene ya.
Oğlum öldüğün yere ışınlanabiliyorum biliyorsun.
Hayır, niye gelmiyorsun?
Oğlum ben burada kova yapıyorum. Tekrar nasıl öldüm?
Nerede doğdum oğlum ben?
Yanımda da odun çok.
Başka yere ışınlandım. En son en aşağıdakine mi ışınlanacağım?
Ya işte ölüm yerlerini silmiyorsun. O yüzden böyle oluyor. Madende misin?
Bilmiyorum Ahmet, senin yüzüne var ya ya.
Ben ne yaptım oğlum? Kurtlar saldırıyor sana.
Gelmiyorsun, gelmiyorsun, gelmiyorsun. Ha, oyun çöktü.
Yanlış yere vurdum.
Of Ahmet of.
Oğlum kova yapacaktım. Suyu alacaktım. Elmasları alacaktım.
Ya havanın acelesi mi var lan? Blokla geçersin karşıya, abartma ya.
Tamam ne bileyim ben senin orada dursaydım, bekleseydim biraz.
Nasıl bekleyeyim? İlerlemek zorundayım. Eşya arayacağız diyorsun. Sonra gidiyorum blo- eşya arıyorum.
Eşi, eşya arayacağız demedim ben.
Kova yapıyorsun. Ama da maden arıyoruz diyorsun işte. Hı.
Ya oğlum sinekler
Abi ne güzel karşıda o madeni bulmuştum.
Aman be.
Baya da kolay bulunuyormuş ama Ahmet ha.
Ne bileyim oğlum ben bu kadar zor bilmiyorum. Neydi lan? Dur bir hatırlamaya çalışıyorum. Heh. No. Daha basit bir şey yok mu? Sen onları bir dene. Olmayanları sil ya. Alo.
Heh. Ya bunu hangisi ora nereden bileyim Ahmet ya?
Dur bir dakika. Belki bulabilirim. Aha buldum sanırım. Oh, hayır burada değil, burada değil. Burada değil.
Ha madeni buldum, tamam gel gel gel.
Buldun mu?
Ha madeni daha farklı bir yer.
Öldüğün yerlere bak. Bu hangi maden lan? Eski değil de. Aa tamam. Gel burayı yolu biliyorum.
Ha bura bura bura. Tamam. Şirinlere karışma.
Şirket ister misin? Al. Tamam şimdi geçebiliriz diye düşünüyorum karşıya.
Bana elmas kazma yapsana.
Sana. Sen oraya kaz, ben şuraya şey.
Ahmet e, benim kazmam yok diyorum. Nasıl almamı bekliyorsun?
Kazmanın orası. Allah! Sahte mi lan bunlar? Böcek çıktı. Öldür öldür böcekleri. Kaçma kaçma. Öldü. Lavda da yürüyor. Tamam gel.
Ne? Tam orangum diye bir şey oldum.
Böcek öldü. Uranyum ne lan? O uranyum. Radyoaktif madde. Ama bunlar sahte elmasmış sanırım ya. Allah'a sahte elmas. Oğlum map'ten baksana ne kadar garip gözüküyor. Aa.
Aha Ahmet gel.
Ne? Bir dakika, altımızda bir şey var. Aa bak bak bak. Hayır. Tamam, orayı suyla kapladım, ben ışınlanıyorum. Tamam. Oğlum kazıklarım sahte o. Nereden? Öldür öldür. Dikkatli kaz. Tamam.
Ahmet Ahmet.
Burada önemli bir şeyler var. Tamam. Tamam tamam gel burada bak, bunları al. Ne bilmiyorum ama bu masa <gasps> önemli bir şey. Mağaracılık. Aa bak bundan mağaralara gideceğiz. Orada çok güzel şeyler var. Mağara kitabı buldum. Mağara tabletleri buldum. Boss iskelet. Tamam gel buradan çıkak, başka bir şey yok. Allah.
Gelsene.
Hadi. Hadi. Hadi.
Aha bu ne lan? Şuna bak. Video yirmi sekiz dakika olmuş oğlum. dört video olacak.
Osman hepsini paylaşırsın işte.
Öyle çok az izlenme.
Zümrüt blok. Zümrüt blok.
Bu nasıl maden lan? Zümrüt nasıl geliyor? Kırılmıyor. Oğlum sen nasıl gidiyorsun o kadar uzak ya? Arkam bir döndüm şuradasın. Mesela videoyu bitiriyorum. Abone olup like atın. Abone olup like atın işte. Bu kadar. Bay bay.